Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz ve Alina Boz'dan harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.